Baba ne kadar ısrar ettiyse de şah razı olmadı ve oğul o kadar kan kaybetti ki orada hayatını kaybetti. Şah bundan sonra emir verdi. Her erkek bir kadının rızası olmadan el uzatırsa onun canı kadına kötü düşünceler besleyen bir uşak alınsın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte helal malın bereketiyle ilgili bir hikaye dinleyeceğiz. Bir zamanlar insanların inançlarının kaya gibi sert ve dağlar gibi sağlam olduğu bir dönemde fakir bir adam işsizlikten dolayı ailesini terk edip uzak diyarlara gitti ki işinde bir kolaylık bulsun ve onurlu bir iş bularak ailesine daha iyi hayat sağlasın. Bu nedenle çölün zorluklarına göğüs gererek yolculuğa çıktı ve küçük bir şehre ulaştı. Birkaç gün kaybolduktan sonra nihayetinde bir adam onu yakaladı ve öylesine zorlu bir işe götürdü ki burada kaya gibi sert taşlar suyla yumuşatıyor ve demiri eğiyordu. Adam bir süre bu zorlu işle meşgul oldu. Ta ki bir gün işveren ortaya çıktı. İşin durdurulmasını emretti ve dedi ki bana ne kadar zamandır çalışıyorsun? Adam cevap verdi. Bir ayı biraz geçiyor. İşveren dedi ki ne kadar maaş alıyorsun? Adam günde bir kuruş alıyorum. Toplamda 30 küsür kuruş olur. İşveren açgözlü ve cimri bir adam olduğu için şöyle cevap verdi. Benim elimde 40 kuruş haram para var. 5 kuruş da helal para. Hangisine razı olursun? Helal ve haram konusunda çok titiz olan adam patronunun parasının helal mi haram mı olduğunun kendisiyle hiçbir ilgisi olmadığını bile düşünmeden tereddütsüz cevap verdi. Tabii ki efendim, ben helal parayı tercih ederim. Dolandırıcı işveren adamın saf olduğunu görünce yüzü gülerek elini atlas elbisesinin cebine attı ve 5 kuruş zavallı adama verdi. Sonra da onu yolladı. Zavallı adam üzgün bir şekilde şehre geldi ve uzun süre arayarak sonunda kendi şehrinden saygın bir tüccar buldu. Tüccarın yanına gidip selamlaştı. Sonra cebinden 5 kuruşu çıkarıp tüccara verdi. Böylece onu ailesine götürmesi için. Tüccar dedi ki dostum bu para çok az. Bu miktar yerine ailen için bir hediye almak daha iyi olur. Adam kabul etti ve pazara giderek 5 kuruşla ailesi için ne alabileceğini araştırmaya başladı. Ne kadar ararsa arasın bulamıyordu ve yorgun bir şekilde bir kenarda oturdu. Bu sırada elinde bir sepetle yaşlı bir kadının yaklaştığını gördü. Adam sordu, "Büyük anne, sepetinde ne var?" Yaşlı kadın dedi ki iki tane kedi var. Biri diğerinden daha güzel ve daha şirin.
Adam sepetin içine bakınca kedilere hayran kaldı. Sordu, satıyor musun? Yaşlı kadın, evet, bana 5 kuruş ver, al onları dedi. Allah'ın izniyle senin için hayırlı olacak. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemizin devamına geçelim. Adam 5 kuruş verdi, sepeti aldı ve tüccarın yanına gitti. Tüccar yüksek gönüllü ve iyi niyetli bir adam olduğu için hiçbir şey söylemedi. Adamı kınamadı ve kedileri ailesine götürmesini kabul etti. Ertesi gün tüccar büyük bir kervanla yola çıktı ve yol aldılar. Ta ki 7 menzil ötede adaletli bir hükümdarın yönettiği verimli bir şehre vardılar. O dönemin geleneğine göre kervan şehrin sularına yaklaştığında tüccar hükümdara bir hediye sundu ve saygılarını iletti. Hükümdar da kervanın ileri geleneğini öğle yemeği için sarayına davet etti. Misafirler saraya vardıklarında her biri elinde bir sopa ve zili tutan birçok muhafız gördüler. Hemen oradaki yöneticiden sordular. Bu kadar muhafızın sopalarla ve zillerle ne işi var? Görevleri nedir? Yönetici şöyle cevap verdi. Değerli misafirler, bu diyarda Allah'ın nimetleri bolca vardır. Her şeyden fazlasıyla faydalanıyoruz. Ancak bir sıkıntımız var. Her yerde yayılan, hiçbir şey acımayan küçük hayvanlar var. Tıpkı yer cücesi gibi ve mücük gibi. Her yıl yiyecek ve giysilerimizi büyük bir kısmı bu şeytani varlıkların saldırısı nedeniyle kayboluyor ve maalesef hiç kimse bu soruna çare bulamıyor. Bu çokmaklı muhafızlar her nöbette zillerinin sesini ve sopalarının darbeleriyle bu hayvanların soframıza zarar vermesini engelliyorlar. Tüccar ve arkadaşı şaşkınlık içinde bu hayvanları görme izni istediler. Bir anda zil sesleri ve sopaların darbeleri durunca o zararlı hayvanlar aslında sadece farelerden başka hiçbir şey olmayan yaratıklar. Her köşeden ve delikten ortaya çıkmaya başladılar. Tüccar ve arkadaşları kahkahalarla güldü ve hükümdara dediler ki çaresi çok basit. Sonra tüccar hizmetçiden kedilerini getirmesini istedi. Sepet getirilince tüccar kapağını açtı ve uzun süre sıkışıp kalmış olan kediler bir göz açıp kapama süresinde dışarı fırladılar. Kesin dişlerini ve pençelerini utanmaz farelerin bedenlerine sapladılar. Daha birkaç dakika geçmeden o zararlı hayvanlar ya ölüp kanlar içinde kaldılar ya da her biri bir deliğe girerek gözlerden kayboldu.
Hükümdar ve diğer saray mensupları şaşkınlık içinde kalıp Allah'a şükrettiler ve tüccara dediler ki: "Ey iyi adam, bu yavru aslanları bize bırak. Karşılığında ne istersen vereceğiz." Tüccar şöyle cevap verdi: "Hükümdar, sağ ol, bu hayvanlar aslan yavrusu değil, kediler ve bunlar zavallı adamın emaneti. Onları ailesine götürmek için almalıyız. Hükümdar, sana 3 kese altın veririm." Tüccar cevap verdi: "Efendim, dedim ya, bunlar insanların emaneti. Emanetin zayi edilmesi doğru değildir." Sonuç olarak hükümdarın ısrarı ve tüccarın reddi sonucunda tüccar tüm ülke geleneğinde o dönemde yaygın olan 10 kese kırmızı altın karşılığında kedileri hükümdara verdi ve yol arkadaşlarıyla birlikte hedeflerine doğru yola koyuldu. Tüccar kendi şehrine döndüğünde zavallı adamın evine gitti ve keseleri dolduğu için kadına teslim etti. Onları geçim için kullanmasını söyledi. Kadın o kadar şükrederek altınları aldı ki hemen büyük bir ev, çeşitli eşyalarla dolu bir dükkan ve biraz tarım arazisi aldı. Kendini ve çocuklarını açlık ve sefaletin pençesinden kurtardı. Bir süre sonra adam iş bulmayarak boş elleriyle eski evine geri döndü. Kapıyı yaşlı bir adam açtı. Adam zavallıyı görünce sordu: "Sen kimsin ve ne için geldin?" Zavallı adam, "Burası benim evim" dedi. Yaşlı adam, "Ben bu evi zengin bir kadından kiraladım. Sarayı şehrin öbür tarafında" dedi. Adam ısrar edince yaşlı adam kadının ve çocuklarının adresini verdi. Nihayetinde adam kadının aslında kendi karısı olduğunu fark etti. Büyük bir korku ve endişeyle yaşlı adamın verdiği adrese gitti. Kadın ve çocukları onu altın elbiseler içinde karşıladılar. Onu değerli bir mücevher gibi kabul ettiler. Adam bu durumu gördü ve konuşacak hali kalmadı. Kadın sürekli olarak büyük karlar elde ettiğini ticaretlerden ve satılık tarlalardan bahsediyordu. Ayrıca başka bir kervanın mallarıyla dolu olduğunu, birkaç gün sonra şehre gideceğini söylüyordu. Kadın tüm bu başarıların kocasının yabancı diyarlarda çektiği sıkıntılar ve büyük zahmetlerle elde ettiğini biliyordu. Kocası kendi emeğiyle ve teriyle ailesini açlık ve sefaletin pençesinden kurtarmıştı. Adam şaşkın bir şekilde tüm bu zenginliği ve kadının anlattığı hikayeleri dinlerken nereden ve neden böyle değişim yaşandığını anlamıyordu. Ancak hiçbir şey söylemeden duş alıp iyi bir yemek yedikten sonra tüccarın yanına gitti ve ailesinin durumunu nasıl düzelteceğini sordu. Tüccar fareleri ve kedileri satış hikayesini anlattı ve dedi ki şükürler olsun ki şansın dönmüş ve zorluk dönemlerin sona ermiş. Adam tüccara teşekkür etti ve öptü.
Allah'a şükretti ve eve döndü. Ailesine dedi ki bu nimet ve rahmet helal paranın bereketiyle geldi ve yıllarca huzur içinde yaşadılar. Ve burada hikayemiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.